Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale bir, bir daha video giriş yapamadım. Evet. Yeni bir Clash Royale videosu hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, şöyle bir şey bakayım. Evet. E, bugün sizlerle beraber yeni maçlar, e, yani ikili maç varsa ikili maç yokmuş. Dostluk savaşları yapacağız. Bir de sandık açabiliriz belki. Hadi e, hızlı bir şekilde maçlara geçelim. İnşallah sesim geliyordur iyi. Biraz da boğazım kötü geliyor sesimle. Hadi bakalım. Oo, ne yaptın? Şöyle bir şey yaptım. Saçma olabilir. <clears throat> Cehennem kulesi yapıyor. Cadı alır onu. Aldı lan. Vallahi aldı. Mükemmel oldu. Mükemmel. Şunu biraz daha koyalım da şuraya. O fullenmiş. Şimdi ben size şöyle bir şey yapacağım. Bir de arkadaşlar yeni serimiz, e, ben bir tane video, bir tane oyun düşünüyorum. Plants e, versus yani versus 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 e, Zombies iki diye bir oyun var. iki. E, bu oyunu çekmeyi düşünüyorum. Bu anket ben hazırlarım şurada ya da şurada, şurada ya da. Yani e, isterseniz, oylarsanız çekerim. Güzel oyun. Ben oynuyorum, Allah belanı. Beni buluyor bunlar. Evet. Kameramız düştü. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle bir saçma bir şey yapacağım. Sonra böyle bir şey yapacağım. Belki oyunun sesi gelmiyordur arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Şimdi ne yapacağız? Evet, şöyle bir şey yapacağız. Acaba işe yarayacakmış.
Aha vallahi bakmadı. Hadi bakalım, hadi hadi. İnşallah videoyu YouTube'a yüklerim arkadaşlar. Siz de beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo. Şöyle bir şey yapacağım. Hadi. Ya gördünüz mü arkadaşlar ya? Bak bir kere daha vursa böyle alacaktı. Ne oldu? Sonra şöyle bir sandık açayım, ücretsiz sandık. Yani iyi şeyler. Artık diğer katlardan e, ücretsiz sandık daha değerli oldu. Niye? Çünkü yani e, efsane çıkma olasılığı daha da yükseltildi. Herkese bu aralar çıkıyor vallahi efsane. Ses kayması olursa arkadaşlar e, görüntümü yani beni webcam'imi göremezsiniz belki. Şöyle bir şey yapacağız. Biraz vuramadı daha şu ana kadar benim kuleme. Bir de bilgisayardan da bakıyorum çünkü telefonu bilgisayara bağladığım için buna ceza atmam lazım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi go go go. <clears throat> Oo, bu kötü olabilir bak.
Güzel bir
Bir vurdum bir iki. Şöyle bir şey yapacağım.
Sizi çok beğeniyorum. Sizi ne zaman şarkı seyretsem sizleri çok gururlanıyorum.
Bizden daha çok vurdu. Şövalye neydi bunun ismi? Şövalyesi vuramadı şu ana kadar.
İsim yapılmış.
Oo, ben de vuracaktım. Sana bir kartım var, barbarlar var. <clears throat> Kolum. altmış saniye kaldı. Uuu. Güzel. Ah. Şila vuramadı. Abi ya yapma. Şimdi yorumlarda yazacaksınız oynamayı bilmiyor diye. Biz burada ne? Bu ne abi ya? Clash of Clans. Gel bakayım babana. Ya zehri nereye attım ya, Allah'ınızı seviyorsanız söyleyin.
Hayat bazen güler. Hayat bazen güldürür, bazen ağlatır. Öyle güldü.
Bakar mısınız?
Yanında.
Sıvatına ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Garanti ben webcam'i koymam çünkü kayıyor. Güzel gözükürse ama koyacağım. Şöyle, şöyle geçeyim. Arkadan da şarkı çalıyor. Eh, bir adam amma da kötü. Bir takılma oldu arkadaşlar. Ben bunu... Hadi lan vur. Aldı lan kulemi. Vur lan. Bu ne lan böyle kaybediyoruz her zaman. Bu ne lan? Üf, bu video nasıl olacak? Sıkıcı olacak.
Hadi bakalım hadi. Yeneceğiz lan bu maçı. Çevireceğim. Hadi bakalım. Abi niye böyle şeyler yapıyorsun? Çevirebilirim şu an. Ha benim neden olasılıklarımı aşağılatmaya çalışıyorsunuz siz? Oyun. Ben söyle. Yenileceğiz. Diğer maçta yeneceğiz ama. Ha bir de arkadaşlar ben AliExpress'ten bazı şeyler alacağım. Yani hava atma gibi olmasın. Bunun videosunu çekmemi isterse paket açılımını yani yayınlayabilirim YouTube'da. Abi ya ben niye bu kadar şanssızım? Aldı adam. Aldı. Vallahi aldı. Ben taç kulesini alıyor. Aldı. Bu ne ya? Bu ne ya? on dakika olmuş. Ben ama bazı yerleri keseceğim. Lan oğlum istemiyorum ya. <clears throat> Lan gözükmüyor. Şöyle mikrofonu yaklaştıralım. Ben buna ne atabilirim? Hiçbir şey atamıyorum ben şu an. O kötü. Kaldı. Abi böyle şey mi olur ya? Diyeceksin oynamayı bilmiyor diyeceksin işte. Ben ona üzülüyorum. Ama oynamayı da biliyorum. Vur lan bitti. Bak cadı var ya burada çok iş yaptı. Vur lan bir tane. Şöyle. Adamsın adam adam. Oo çok güzel. Bir kere vursaydı. Çevireceğim lan bu maçı. Hadi bakalım. İnşallah YouTube'da da büyük yerlere gelirdi. Arkadan da güzel bir şey koyarım. Müzik. Alacağım mı? Abi ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Adama baksana. Geldi vurdu.
İşe bak ya. Şimdi gene dokuz tane dokuz iksir dolmasını bekleyeceğim. Abi bak adam bize sürpriz yaptı. Müthiş. Oo, bayağı sürpriz. Sürprizin altında kalacağım. Abi bana çok sürpriz yaptı. Bu ne? Çok güzel bir sürpriz yaptı. Bu ne lan böyle? Aldı bizi. Vallahi aldı. Ben salladım bir şey. Aldı adam ya. Abi bu ne bu ne bu ne? Ah. Bu elektrik çarptırıyor ya. Mikrofon. Sonra arkadaşım sonra. Şimdi videoda olmaz. Bir de birkaç yükseltme de yapabilirim. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Buna tıkladım şuna. Bir... Dur şöyle şu şey bitsin size söyleyeceğim ne olduğunu. Şu an hiçbir şey konuşmuyorum ya. Video sıkılıyor böyle. Evet. Gavat. Bana geçin. Babası mühendis. Babası mühendis, oğlu kız delisi. Bizim gibi amelisi oluyor mu senin gece düşelim parlara. Dur. Ne olduğunu söyleyeceğim. Şu maç bitsin. Oğlum yeneceğim az. Allah. Celle Celaluhu. Ya abi görüyor musun ya? Üf. Geç şuraya.
Ben oynamayı mı bilmiyorum lan, bu ne? Vallahi videoda çıkışında çok iyi oynuyor. Video dışında. Geliyoruz lan. Aydır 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 lillayım diye geliyoruz. Ya abi yapma bana bunu. Ha, başka kasırgan var mı? Yok. Bastırıyoruz şimdi. Bizim gibi Görüyor musun adamın kasırgadan başka elinde bir silahı yok ki. Bak bu. Ya abi yapma bana bunu ya. Çok güzel geldik, çok güzel yeniliyoruz. Yapma. Yenildik. üç taş almasın. Aldı ya. Bir şey de yenelim ya. Ben garanti kamerayı kapatacağım çünkü buradan bakıyorum. Kamera delirmiş. Böyle böyle yapınca şey oluyor. Ha şimdi söyleyeyim. Şuradaki hani benim kulaklıktaki hani böyle şarkı değiştirme tuşu var ya, herkes de olur böyle ucunda. Şurada. Şurada böyle. Şurada. Yani o düğmeye bastım. Bakın müzik çalıyor arkadaşlar. Lan müzik çalıyor. Şey müziği neydi onun ismi? Yansın Geceler. Şimdi de e, Hızlı ve Öfkeli'nin şeyi çalıyor. I know. Onları da koymak isterdim ama telif yiyeceğim için koymuyorum. Şunları bir yükseltelim. Saçma bir yükseltme yaptım. Ama kullanırım diye. <clears throat> De klan dostluk savaşı yapmak isteyen varsa da yapalım. Kimse yapmıyor zaten. Hangisini seçelim? Yok. Evet arkadaşlar on yedi dakika olmuş. on sekiz dakika girdik. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videonun hepsini de kaybettim ya. Ben velet miyim oğlum, bu ne lan? Şimdi evet diyeceksiniz yorumlarda. Kendime laf sokmacılar. Evet. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, video abone olmayı, ay, video diyorum. Video beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve bana taktik verebilirsiniz, destek verebilirsiniz. İstediğiniz şeyden yapabilirsiniz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Ee, bir de anketteki şeylere cevap vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
To you, darling. My heart is broken. My soul is aching, and I can't go on. So when I walk away, just let me go, let me go. 'Cause I can't bear this conversation. No. So when I walk away, just let me go, let me go. I say a prayer for you, darling. Let me go.